Herkese merhaba arkadaşlar. İyi Pizza Güzel Pizza'nın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son böyle tuhaf tuhaf amına koyayım. Bütün hastalıklı müşterilerin hepsi gelmişti. Hadi devam edelim. Herkes ya yapacağın reklamı sokayım sizin ya. Geç geç geç. Bir şey de anlatmıyor ki amına koyayım. Sen sucuklu pizza izliyorum ama bir tarafında hiç sucuk olmasın. Ne diyorsun amına koyayım? Şunun sesini kısayım, çok bağırıyor ya. İpucu diyelim. Yarısına peynirli ve sos, diğer yarısına peynir, sucuk ve sos. Bir yarısında peynir sos, diğer yarısında peynir sucuk, sucuklu konuşamıyoruz ki. Peynir sucuk sos diğer tarafta. Amınıza koyacağım. Al ya amına koyayım ya. Sanki fark ediyor amına koyayım. Fark ediyor sanki. Sucuk sos sos sucuk falan bir şeyler kelime oyunu yapıyor bana amına koyduğumun oluyor ya. Vallahi. Paket edelim. Al reis. Dokuztandan mı geldin lo? O doğru yapmışım lan. Salladım, o da tuttu amına koyayım. Bu nasıl çene lan böyle ya? Bu ağız ne? Baksana ağzına. Tek sorun ağız olsa bir peynirli pizza sosisli olsun. Bir de sosisli pizza peynirli olsun. Ne diyorsun amına koyayım ya? İkisi de peynir ve sosis olsun. Tamam. Böyle söyleme ya. Peynirli pizza ama sosis olsun. Sosisli pizza ama peynirli olsun. Amına koydum sala. Ne yapacağımı unuttum ya. Peynir ve sosis. Karıştırdım, çöp. Peynir. Biz zarara soktu orospu çocuğu ya. Boğazını siktim. Bu boğazına nasıl geçecekse. Amına koyayım. Dandik peynir koyarsanız böyle işte bok gibi kalır. Pişmez. Tövbe yarabbi. Nasıl dalga geçiyoruz yemekle. Yemekle oyun mu oynar lo? Nasıl kesiyorsam güzel kesim var. Anca bu kadar mı sos oluyor? Lan beynini siktim. Sen peynir ve sos istemedin mi? Orospu çocuğuna bak lan. Selam evlat. Oğlum ben Benjamin, bana dükkanınızda bahsetti, şahsen pizzaya bayılırım. Ya ne istiyorsun amına koyayım ya? Bir peynirli ve yarı sosisli pizza. Yarısı peynirli yarısı sosisli herhalde. Zarara soktunuz ki amına koyayım beni. Kâr edemedim. Şuraya bir tane kaçmış olabilir. Hah tamam. Doğru yapmışım. Pizza lezzeti bundan çok güçlü. Doğrudur reis. Lan bu ses nedir? Tamam reis. Hediye istiyor herhalde gene. Sana gene bol malzeme olsun yapalım. Şöyle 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 şöyle. Her köşeye koyalım, ağzına gelsin böyle. Oğlum bunlar bizi çok zarara soktu ha.
1 dolarlık falan yaptım herhalde. 2 dolarlık. Zarara girdik amına koyayım ya. Neyse bakacağız gün sonuna. Hadi sen hızlı piş ya. Başarılı ola bakalım. Kabul et, kabul et. Tamamdır. Reis sana bol malzeme yaptım. Bütün malzemeleri kattım. Neredeyse. Bir de para da vermiyorsun üstüne üstelik. Al reis. Teşekkür ederim. Vallahi doğrudur. Abi. Ama dışarıdaki maskotayla oynuyor ha. Gece kaç olmuş? Evet. Yarrağı yemiş bulunmaktayız. Şu anda bir şey almayacağım. Arkeologlar pizzanın yazdan önce keşfedildiğine dair bulgular rastladı. Yalanını sikeyim senin. Çenen Logitech gibi çenen var amına koyayım. Bana diyor arkeologdan bahsediyor. Siktir git ya. Ben bu kanalı bir de izlemem. Baharatlı biberli pizza çekiyor canım. 4 dilim. Ne diyorsun ya? Jalapeno ne oğlum? Peynir, sucuk, sos. Peynir, sucuk, sos 4 dilime böl. Lan ne demir verdi lan bu? Sikeceğim ben bunu ha. 5 dilime böleceğim amına koyayım. Hayırdır? Bana emir veremezsin. Ya da paramızı almak için koyalım ya. 4 dilime böleceğiz. Şöyle tam ortadan. Al reis, bunu da beğenmen lazım yani. Ortalama bir insan için ortalama bir pizza sanırım. Boş yere zaman kaybetsin sen amına koyayım. Lan Mongol nerede? Ne dedi bu? Sosis, sucuk, bilirsin klasikler. Bence o şu dilenciler var ya, kollarına saklıyorlar. Yanlış şeyi kattım amına koyayım gene ya. Neyse sucuk sosis dedi ama bana zaten saldıramaz. Zarara sokacak beni bunların hepsi. Amına koyayım sosisi unuttum ya. Sosis de katmadım. Ne yapabilecek ki bana? Yumruk mu atacak? Pizza yüzüme atmazsa iyidir. Şöyle katalım da tek tek kesin hepsini. Reis al bunu, siktir git. Yeter artık. Amına koyarım lan senin. Yavşağa bak. Şu an hayatım karma karışık. Ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Olalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Reis al sana. Şunu verelim. Gel minnettar olur bize. O da demin ki sakallı adam vardı ya. Diğer dilenci. Ona ben daha çok şeylerden koyuyorum. O daha iyi çünkü. Krallık yapıyor bazen. Dua falan ediyor da. Bunun çok bir şey yapacağını zannetmiyorum. Teşekkür ederim. Tam reis. Altın kalpli. Sosis. Lan tamam dedik de biz buna.
Tamam, alt tabanımızı oluşturduk. Sonra üst katmanımıza sosislerimizi de... Bu nereden çıktı ya? Ben seçmedim ki onu. Tamam. Kattık katmanımızı. Koyduk. Neden katman diyoruz ama yine o fırıncılar oluyor ya. TikTok'taki influencerlar. Bir tane kadın var, kibar kibar kelle paça kaynatıyor amına koyayım. Sen de abarttın ha. Bu ne lan? Veriyorum pizzayı. Neyse verelim. Evet, bugün evime gelen inşaat ustalarına avokadolu tabak hazırladım. Bir tane kadın var böyle. Kibar kibar konuşuyor da onun gibi yapamam tabi. Eksi 6 dolar. Hiç açmasam daha iyidir dükkanı. Ya seni yamuk çeneni sikerim ha. Yeter lan. Selam, benim adım Felicity. İç mekan tasarımcı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyalarıyla ilgili herkesin bilmediği. Ne diyorsun amına koyayım ya? Sata ta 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 diyor. Daha önce çok sevdiğim bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı çok daha güzel olur. Ya sus amına koyayım ya. Lan bu nasıl ses çıkartıyor ha? Kendi dilini bulmuş amına koyayım. Dur lan, ben böyle bir şey istemiyorum. Beyaz seçelim. Kırmızı seçelim. Bas amına koyayım. Hadi bay bay. Çok boş konuştun amına koyayım ya. Yeter ha, siktir git. Bir tane tablo astı buraya yarak gibi. Ya bu yarak şekli gibi duruyor ama. <laughs> Bu nasıl tip amına koyayım ya. İnsan çenesi ayrı olur normalde. Bunun boynuyla çenesi birleşik. Pizza yemekten olmuş hep amına koyayım. Neyse yapalım. Bir pizza istiyorum. Sucuklu olsun ama sosis de olsun. Sucuklu sosisli pizza diyor yani. Evet, katmanlarımızı katıyoruz. Bu baya pahalı tuttu ama. Kes bakalım. Bu kadına çok yetmez, diyet miyet yapacak. Biz bunu çok keselim. Her saatte bir tanesini yerse herhalde bir 10 saatte falan bitirmesi lazım. Hiç peynir koymamışsın. Ya sen zaten peynir yemişsin amına koyayım. Ne gerek var ki peynir? Peynir yemekten öyle kalmış zaten. Ben diyet yapsın diye az koydum. İnsanlara iyilik de yaramıyordur ha. Selam, nasıl gidiyor? Bir bakalım. Tamam, bir sucuklu pizza, teşekkürler. Ne diyorsun amına koyayım sana ya? Gözlük camına bak. Far gibi amına koyayım. Sos da en son katanı ilk defa gördüm. Gerçek hayatta yapmayı denesem pizzadan sostan ibaret kalır yani. İbaret. Yeni kelimeler keşfediyorum ha.
Şöyle şak. Oh lan ne oluyor amına koyayım, o ses nedir? Sadece ve sadece iş için buradayım, bir sucuklu alabilir miyim? Lan iş için buradasın, sen o kepçe kulağını tutarım var duvara vururum. İş için buradasın, sucuklu alabilir miyim, ne alaka? İş yerine mi götüreceksin amına koyayım? Siktir git. O da yarraka benziyor kafası. Ya burası yarrak şehri midir nedir? İnsanlar hep birbirine benziyor. Yarıya bölünmüş bir klasik etli alabilirim. Ya sen klasik etle yetmez ha. Sen daha çok yemen lazım. Şurada biraz fazlalık olabilir. Ben onu fazla torpillik attım sana. Senin kafan yarak gibi. Biraz et yemen lazım. Onun için yani. Yanlış anlama. Orada sucuk falan katmadım yani. Şöyle keselim. Şöyle. Lan iki dilime böldü, ben dünyaya böldüm amına koyayım. 40 bölüme böldüm. Cidden önce bu kadar mı sucuklu oluyor? Lan attım ya bir tane işte. Yavşağa bak lan. Attım bir tane, görmedi onda ya. Oğlum zarara gidiyoruz lan sürekli. Mantar aldım ama ne korum ya. Paraya acımayacaksın. Batmayasak iyi. Mükemmel. Şimdi bu çıktı amına koyayım. Şimdi bu çıktı. Berbat servis, bana bakmadılar bile. Sen o kepçe kulağına tutacağım. Gel teke tek de bekliyorum ben seni. Merhaba fırıncı, muhteşem mülk sahibiyim. Senin için iyi bir haberler var. Uzun zamandır istediği bir şey, fırıncı yaratıcılığı sergileyebileceğin yepyeni bir yöntem. Söyle. <coughs> Amına koydum, nefessiz kaldım. Közde bekliyorum. Şimdi sen ne faydan oldu bana? Bir söylesene amına koyayım. Dün bir rüya gördüm ve tekrar uyumak. Sus ya. Ya bu tıraş kim yaptı sana ya? Vallahi eline sağlık bile değil onun. Nasıl yaptıysa amına koyayım. Şöyle bırakması lazım. Adam nereden kesmiş? Zarara sokacak bu da bizi iyice. Çok simetrik katmam lazım, yoksa böyle bol malzeme yaparsam herkese para bitmeyecek. Bitmeyecek diyorum. Para bitecek amına koyayım ya. Güzel güzel güzel. Paramı verdi mi lan bu? 72 dolar. Yarı mantarlı yarı sucuklu ve soslu pizza lütfen. Ne? İpucu. Yarısına peynir, mantar ve sos. Diğer yarısına peynir, sucuk, sosis. Sos. Ya o çene nedir? O çene tek de yersin amına koyayım o çeneyle pizzayı. Şöyle şak şak şak. Oo, çok seri kesmeye başladım ha arkadaşlar. Bu ağız nedir? Al. Beni de ısırma da. Sincap gibi kalmış amına koyayım. Çok pizza yemen işte, size de tavsiye. Şimdi protesto eder pizzacı şirketleri falan. Ne gerek var ya? Mantar var mı kanka pizza için? Ne diyorsun amına koyayım ya? Sihirli olmayan pardon. Peki. Ne diyorsun oğlum ya? Peki peynirli, mantarlı ve sos istiyorum.
Peynir, mantar, sos. Peynirle mantar kaldı. Mantar. Şöyle biraz simetrik atalım. Arada boşluk bırakarak. Biraz fazla attık ama yine zararı sokuyor bu bizi sürekli ya. Vallahi ya. Hadi bakalım. $1 verdim, bize bir sikmedin kaldı yani. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak ya. $1 $1,5 atıyor. Bir sikmedi kaldı bir. Düz ekmek bir pizza lütfen. Tamam. Düz ekmek istiyor. Tamam, bu güzel güzel insan. $5 ver düz ekmeğe. Maşallah subhanallah. Reis piş piş piş, hızlı piş. Şuna bir ekmeği dayayalım. Kesmeye bile gerek yok. Saracak bir şeyler yiyecek herhalde. Influencer bu da. Arasına avokado sarıp ye. Merhaba arkadaş, fazla pizzan var mı? Diğer adama daha çok malzeme koymuyorum, hep sana koyuyorum ha. Ben olsun reis. Yani deme sonra bana full ekmek veriyor. Şunu şöyle lak lok tamam. Her dilimde artık bir parçacıklar falan gelecek. Bana da artık paramı getiriyorum. Bir şey getir sen de ya. Ayıcık falan getir yani. Paramı getir artık kardeşim. Ayıp. Şunu alsam mı ya? Al amına koyayım, al. Sus sen de. Lojistik. Selamlar namanın nanem nasıl bir ismin var amına koyayım? Selam nanem Molla Bey. Sosis Festivali'ne 4 gün var. Yarı yarıya günün yarın kuracağın cümleyi sikeyim senin. Kuramıyor cümle. Laktoz intoleransım. Ne diyorsun ya? Tamam. Peynir hariç her şeyse ben bunu doldururum iyice. İşte gerçek bol malzemesi bu. Zeytin çok para ediyor mu lan bu kadar? Bir tane atıyorum. 10 kuruş gidiyor. Vallahi zengin yemeği olmuş zeytinle amına koyayım ha. Zeytinle bir tane atıyoruz 10 kuruş gidiyor. Bir tane atıyoruz 10 kuruş gidiyor. Lan iki kere pişir demişti bu bize. Onun işi bitti artık. Bir tane çizik atalım şuna. Bir tane dedik iki de ya. Bir tane atacağım dedim, 3 tane attık. Ne kadar dağınık yapmışsın, çok kötü. Ya ananı sikerim sen var ya, o kaşlarını keserim. Orospu çocuğu. Bir peynirli pizza sosisli olsun. Bir de sosisli pizza peynirli olsun. Eşhedü en la. Aynı şeyden iki tane istiyor işte. Burada yarak yarak konuşuyor.
Peynir, sosis, sos. Sosis de kattık mı tamamdır bunlar. Baksana bizi çökertti çökertti. Şöyle katıyoruz. Kat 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 kat. Bak şimdi bunu robot bile böyle kesemezler. Birkaç saatliğine sadece bu pizzaya sarılıp öyle kalmak istiyorum. Lan sarılırsan o kurur şey olur. Bayatlar. Sadece bu var. Bir pizza alabilirim. Al reis. Peynir tamam. Peynir kattım reis. Al. 5 dolar verdi. Peynir kattım yani. Sos mos demedi şimdi. Ben bu çocuğa sos neden koymadın? Yok neden bu kadar çok sos var falan derse bu çocuğa tepsiyle bir tane vurun beynine. Al bunu tam senin kıvamına kesin. Cidden anca bu kadar mı sos oluyor? Lan senin var ya beynini sikerim. Bu ne lan? Sos demiyor, bir şey demiyor. Peynir diyor amına koyayım. Tavul yok, acı yok. Ne diyorsun ya? Peynir, sucuk ve sosis, mantar. Oğlum zaten bir şey kalmadı ki. Yani peynir, sucuklu, sosis, mantar, zeytin ve sos. Hepsinden kat diyor yani. Vallahi bir çatarsa bize, kafayı bir gömerse dayanıklıdır ha. Kilolu bir şey, ben bunu deviremem. Fırın küreyle falan saldırmam lazım yani. Dayanıklı bir adama benziyor. Sağlam kaya. Hadi bakalım. Reis. Al bunu da ye git artık yani. Bütün malzemeler saçma sapan dağılmış. Ya amına koyayım, ne yapayım? Sıraya mı dizeyim tarla gibi? Ne yapayım? Bir tane zeytin, bir tane fındık, sosis. Allah Allah. Orospu çocuğuna bak ya. 008 dolar kârdayız. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.